Kırık bir yanımız vardı.
Evet.
Sizin sayenizde bunlar düzeldi çok şükür.
İnşallah.
Alihi ve ashabihi ecma'in. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, huzuruna geldik. Bizleri kapından boş çevirme Allah'ım. Şüphesiz ki müminler kardeştir, onların arasını düzeltin emrine uyarak burada bir hayırlı iş için bir araya geldik. Bizleri muvaffak eyle ya Rabbi.
Bugün çok güzel bir vesile dolayısıyla, çok güzel bir amaç dolayısıyla bir araya geldik. Daha öncesi kardeşlerimiz, muhtarımızın da öncülüğünde maalesef geçmişte yaşanmış olan bu üzücü hadiseden bahsettiler ve tekrar bir kardeşlik hukukunu tekrar yeşertme adına, tekrar zaten hali hazırda kardeş olan, çok yakın kan bağı olan iki ailemizi tekrar eski muhabbetine kavuşturma noktasında irade ortaya koydular. Bizden de bu manada destek istediler. Ben ziyadesiyle mutlu oldum. Her iki tarafa da sağ olsun arkadaşlarımız ulaştılar. Bu küslüğü artık nihayete erdirme noktasında, eski kardeşlik hukukunu tekrar tesis etme noktasında bir irade gösterdiler. Bu bizleri çok mutlu etti. Biraz önce bu işin faziletini Müftü hocamız ifade etti. Küsleri barıştırmak bizler açısından da çok büyük, çok hikmetli bir olay. Çok sevabı olan bir husus. Burada herhalde bu cemiyetteki herkes bu sevaptan da mutlaka nasibini alacaktır. Buna vesile olduğu için, geldiğiniz için de Allah razı olsun. Köyümüzün herhalde hemen hemen herkes burada. Bundan ziyadesiyle mutlu olduk. Her iki ailenin tarafları da zannımca buradalar. Bu bir araya gelişimiz inşallah ilaniya, ebediyete kadar sürecek olan kardeşliğimizi tekrar tesis edecektir. Bu manada ben her iki tarafı da, bütün köyü de kucaklaşmaya davet ediyorum.
Bilgi olarak.
Evet, Allah razı olsun sizlerden. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun sizlerden. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kardeşim Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Muhtarım, emeğine sağlık, emeğine sağlık. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok sağ olun.